Modern bir flört uygulamasında profil fotoğraflarına bakarak sola kaydırdığını düşün. Şimdi hayal et. Eşini hiç görmeden evleniyorsun. Sadece bir görücü kadının tarifiyle. Bu Osmanlı'da sadece normalden ibaret değildi. Tek seçenekti. Bugünkü evlilik anlayışımız bizi yumuşattı. Osmanlı döneminde evlilik, aşkla, romantizmle veya kişisel tercihle hiçbir alakası olmayan bir hayatta kalma stratejisiydi. Ve gerçekler modern zihnimizi şoke edecek cinsten. 12 yaşındasın. Bir kız çocuğu. Annene yardım ediyorsun, mutfakta çalışıyorsun. Bir gün annen sana seni görmeye gelecekler diyor. Ne demek bu? Senin evlilik yaşın gelmiş. Artık çocuk değilsin. Pazar malı gibi değerlendirileceksin. Şimdi sana Osmanlı'da evliliğin gerçek yüzünü anlatayım. Pembe dizilerin göstermediğini. Çocukluktan evliliğe. Osmanlı'da kızlar için evlilik yaşı şeriat hukukuna göre belirlenmişti. Bülûğ çağı, yani ergenlik. Bugün buna çocuk evliliği deriz. O zaman normal kabul edilirdi. Şeriye sicillerinden kayıtlar gösteriyor. Kız çocukları 9 ila 10 yaşlarında evlendirilmeye başlanabilirdi. Ama çoğunluk 12 ile 15 yaş arasıydı. 16 yaşını geçmiş bir kız koca kız sayılırdı. Evde kalmış. Ailesi endişelenirdi. Erkekler biraz daha şanslıydı. Genellikle 15 ila 18 yaşlarında evlenirlerdi. Ama önce bir meslek sahibi olmaları beklenirdi. Köylerde bu daha esnekti. Şehirlerde ise çıraklık bitene kadar evlenilmezdi. İşte çarpıcı bir gerçek. 1890'lı yıllarda İstanbul'da yapılan bir araştırma, evlenen kızların ortalama yaşının 14 olduğunu gösterdi. Erkekler ortalama 18 yaşındaydı. Bu şehir verileri. Köylerde yaş daha da düşüktü. Neden bu kadar genç? Birkaç sebep vardı. Birincisi, yaşam beklentisi kısaydı. Ortalama ömür 40 ile 45 yıldı. Erken evlenmezsen soyun devam etmezdi. Torunlarını görmek istiyorsan 14'ünde evlenmen gerekiyordu. İkincisi, bekaret takıntısı. Kız çocuğu ergenliğe girdiğinde hemen evlendirilmezse namusu tehlikedeydi. Ailenin şerefi kızın bekaretine bağlıydı. Bu yüzden fırsat bulunur bulunmaz evlendirilirdi. Üçüncüsü, ekonomik yüktü. Bir kız çocuğu ailenin ekstra masrafıydı. Çeyiz hazırlanması gerekiyordu. Evlendirirsen bu yükten kurtulurdun. Bir de mehir alırsın, kazançtır. Saray farklıydı. Padişah kızları biraz daha geç evlenirdi. 15 ila 18 yaş arası. Ama onlar da 20'yi geçemezdi. Sultan II. Mahmud'un kızı Atiye Sultan 13 yaşında evlendirildi. Valide sultanlar bunu bile geç bulabiliyordu.
Görücü usulü. Modern dünyada eşini kendin seçersin. Tanışırsın, flört edersin, anlaşırsanız evlenirsin. Osmanlı'da böyle bir şey yoktu. Aileler karar verirdi ve çoğu zaman gelin ile damat nikahtan önce birbirlerini hiç görmezlerdi. Süreç böyle işlerdi. Ailenin bir oğlu evlenme çağına geldi mi anne arama moduna girerdi. Başka annelerle konuşur, akrabalara danışır, komşulara sorar. Kızınız var mı? Hangi mahallede güzel kız var? Uygun bir aday bulununca devreye görücü kadınlar girerdi. Bunlar profesyoneldi. İşleri buydu. Evlenecek gençleri eşleştirmek. Bir nevi eski çağın evlilik danışmanları. Ama hiç de romantik değil. Görücü kadın kızın evine giderdi. Bahane bulurdu. Komşuyuz, ziyarete geldik. Hamama giderken uğradım. Asıl amacı kızı tepeden tırnağa incelemekti. Neye bakarlardı? Her şeye. Fiziksel özellikler, boy, kilo, ten rengi, saç, diş, davranışlar. Nasıl oturuyor, nasıl yürüyor, nasıl konuşuyor? Beceriler. Yemek yapabiliyor mu? Dikiş dikebiliyor mu? Ev işlerini biliyor mu? Bir 17. yüzyıl görücü kadını anısında şunları yazmış. Kızın dişlerine çok dikkat ederim. Bozuk diş kötü soydan gelir. Ellerine bakarım, pürüzsüz olmalı. Yürüyüşünü izlerim, topal olabilir. Bazen kızı hamama götürürlerdi. Çünkü evde kıyafetlerle gerçek vücudu göremezsin. Hamamda çıplak gördüğünde her şey ortaya çıkar. Bir kusur var mı yok mu anlaşılır. Eğer görücü kadın beğenirse erkek tarafına müjdeli haberi götürür. Sonra pazarlık başlar. Mehir ne kadar olacak? Çeyiz ne içerecek? Düğün masrafını kim yapacak? Kızın bu süreçte hiçbir söz hakkı yoktu. Ailesi karar verirdi. Bu çocuk senin için iyi denir. Konu kapanırdı. Ağlasan, yalvarsan fayda etmezdi. Kader bu. Erkeklerin durumu biraz daha iyiydi. En azından beğenmezse olmaz diyebilirdi. Ama genellikle ailenin tercihleri ön plandaydı. Anne beğenirse oğul razı olurdu. İşte korkunç bir gerçek. Bazı kızlar nikaha kadar damadı hiç görmezdi. Düğün günü, gerdek gecesi ilk defa karşı karşıya gelirlerdi. Yabancı biriyle evleniyordun ve boşanma neredeyse imkansız. Çeyiz. Osmanlı'da çeyiz kızın evine götüreceği eşyalardı. Ama sadece eşya değil, aynı zamanda ailenin statüsünün göstergesiydi. Zengin çeyiz, saygın aile. Fakir çeyiz, aşağı seviye. Çeyiz hazırlığı kız doğduğunda başlardı. Aynen okudun. Yeni doğan bir bebek varsa annesi hemen çeyiz sandığını açar, biriktirmeye başlardı. Çünkü çeyiz 12 ila 13 yıl içinde hazırlanmalıydı.
Ne konulurdu çeyize? Her şey. Yatak takımları, yorganlar, yastıklar, çarşaflar, mutfak eşyaları, bakır tencereler, tepsiler, bardaklar, giyim eşyaları, entariler, şalvarlar, örtüler ve tabii ki altınlar, mücevherler. Zengin ailelerde çeyiz inanılmazdı. 1876'da bir paşa kızının çeyiz listesi arşivlerde duruyor. 40 yatak, 60 yorgan, 100 çarşaf, 30 kilim, 200 parça gümüş sofra takımı, 50 bakır sini, sayısız entari ve mücevher. Fakir aileler perişan olurdu. Çeyiz hazırlamak için borç alırlardı. Tarla satarlardı. Bazı aileler kızlarını evlendiremezdi çünkü çeyiz yapacak paraları yoktu. O zaman kız evde kalırdı. Ömür boyu bekar. Çeyiz eksikliği boşanma sebebiydi. Eğer kız çeyizsiz gelirse koca onu geri gönderebilirdi. Mahkeme kayıtlarında böyle davalar var. Karım söylendiği gibi çeyizle gelmedi. Nikahı feshediyorum. Çeyiz alayı düğünün en gösterişli kısmıydı. Bütün çeyiz sandıklar içinde açıkta taşınır. Herkes görürdü. Ne kadar çok sandık, o kadar prestij. Fakir ailelerin kızları küçük bir sandıkla gelirdi. Mahcup olurdu. Sarayda çeyizler fantastik boyutlardaydı. Padişah kızları evlendiğinde çeyiz alayı saatlerce sürerdi. Yüzlerce sandık, deve kervanları, altın dolu kağnılar. Halk toplanır, hayretler içinde seyrederdi. Nişan ve söz. Aileler anlaştıysa sıra nişana gelirdi. Modern nişan gibi değil, Osmanlı'da nişan hukuki bir anlaşmaydı. Geri dönüşü zor. Erkek tarafı kız evine gelirdi. İmam da gelirdi. Tanıklar bulunurdu. Mehir miktarı açıklanırdı. Mehir, damadın gelene vereceği para veya altındı. Bir nevi tazminat. Eğer boşanma olursa kadın mehri alırdı. Mehir miktarları çok değişirdi. Zenginlerde 1000 kuruş, 5000 kuruş bile olabilirdi. Fakirlerde 50 ile 100 kuruş. Bazı mahkeme kayıtlarında mehir bir koyun yazan davalar var. Fakirliğin haddi hesabı yok. Nişanlılık süreci 6 ay ile 2 yıl arası sürerdi. Bu süre içinde hazırlıklar yapılırdı. Ama nişanlı çift yine de görüşemezdi. Sadece bayramlarda, özel günlerde, aile gözetiminde kısa bir ziyaret. Bazı nişanlılar birbirlerine hediye gönderirdi. Erkek tarafa çorap, mendil örerdi. Erkek tarafa şeker, kumaş, bazen altın gönderirdi. Ama yüz yüze konuşma yasaktı. Nişanı bozmak rezaletti. Eğer kız tarafı bozarsa aldıkları her şeyi iade etmeliydi. Eğer erkek tarafı bozarsa verdiklerini geri alamazdı. Mehri de ödemesi gerekebilirdi. Bir mahkeme kaydı 1780'den.
Mehmetoğlu Ali, nişanlısı Fatma'yı başka bir erkekle gördüğünü iddia etti. Nişanı bozdu. Fatma'nın ailesi Ali'yi mahkemeye verdi. Hakim Ali'nin iftira attığına karar verdi. 200 kuruş tazminat ödetti. Kına gecesi. Düğünden bir gece önce kına gecesi yapılırdı. Bu sadece kız tarafına özgüydü. Erkekler kendi aralarında sünnet düğünü tarzı eğlenceler yapardı. Kına gecesi kızın evinde düzenlenirdi. Akrabalar, komşu kadınlar, arkadaşlar gelirdi. Sadece kadınlar. Erkek giremezdi. Modern bekarlığa veda partisi gibi ama çok daha hüzünlü. Gelin ortaya oturtulurdu. Başında kırmızı bir örtü. Eller önünde, sessiz. Etrafta kadınlar türkü söylerdi. Ağıtlar yakarlardı. Çünkü kına gecesi aslında bir yas töreniydi. Kız kızlığına yas tutuyordu. Türküler hep aynı temadaydı. Annemi bırakıp gidiyorum. Babamın evinden ayrılıyorum. Ah benim genç yaşım. Herkes ağlardı. Gelin ağlar, anne ağlar. Kız kardeşler ağlardı. Sonra yaşlı bir kadın gelir, gelinin ellerine kına yakardı. Kına saflığı simgelerdi. Aynı zamanda uğur kabul edilirdi. Kınanmadan evlenilmez. Kına yakarken özel dualar okunurdu. Kısmetin açık olsun. Kocana değerli ol. Çok çocuğun olsun. Sonra ellerini bağlarlardı. Sabaha kadar öyle kalırdı. Zengin düğünlerde kına gecesi görkemli olurdu. Profesyonel hanendeler getirilirdi. Ziyafetler verilirdi. Altın, gümüş hediyeler dağıtılırdı. Fakir düğünlerde ise mütevazı bir toplantı. Birkaç kadın, birkaç türkü. Gece sonunda gelin yatağa götürülürdü. Ama uyumaz, sabaha kadar ağlardı. Çünkü yarın hayatı değişecekti. Çocukluğun sonu. Tanımadığın bir adamla yaşamaya başlayacaktın. Düğün günü. Düğün günü şafakla başlardı. Damat evinde hazırlıklar, gelin evinde hazırlıklar. Tamamen ayrı. Gün sonuna kadar birbirlerini görmeyeceklerdi. Öğleden sonra damat alayı hazırlanırdı. Damat atlanır, davullar çalınır, arkadaşları etrafta dans ederlerdi. Mahalle mahalle gezerlerdi. Herkes görmeliydi. Bu bir ilan töreniydi. Gelin ise evde kilidi tutan gibi kapalı. Son hazırlıklar yapılır, ağır kıyafetler giydirilirdi. Osmanlı gelin kıyafeti inanılmaz ağırdı. 10 to 15 kilos. Altın işlemeli kumaşlar, inci süslemeler, başa altın taçlar. Akşam namazı sonrası nikah kıyılırdı. Ama ilginç olan şu, gelin nikahta bulunmazdı. Sadece vekili olurdu. Genellikle babası. İmam damada sorar. Falanca kızı nikahımıza alır mısın?
Damat, evet. Babaya sorar. Kızını vermeye razı mısın? Baba, evet. Bitti. Evlisiniz. Gelin başka odada bekler. Ne oluyor bilmez. Nikah bitince haber verilir. Evlendin. O kadar. Sonra gelin alayı düzenlenir. Gelin kapalı bir tahterevan içinde veya örtülü bir arabayla damadın evine götürülür. Kimse yüzünü görmez. Davullar zurnayla şen şakrak ama gelin ağlıyordur muhtemelen. Damat evine vardığında kapıda ritüeller başlar. Kayınvalide gelir, gelinin alnına bal sürer. Tatlı olsun, eşikte kurban kesilir. Hayırlı olsun, bazı bölgelerde para saçılır. Bereketli olsun. Gelin içeri girdiğinde herkesle tanıştırılır. Ama yüzü hala örtülü. Sadece evin kadınları görür. Erkekler yanına yaklaşamaz, damadı bile. Sonra gerdek odasına götürülür. Ve işte gerçek korku burada başlar. Gerdek gecesi. Gerdek gecesi modern zihnimizin anlayamayacağı bir travmadır. 12-14 yaşında bir kız hayatında hiç görmediği bir adamla tek başına bırakılır. Cinsellik hakkında hiçbir bilgisi yok. Ne olacağını bile bilmiyor. Anneler kızlarına tek şey söylerdi. Kocana itaat et. Ne isterse yap. Ağlama. O kadar. Cinsel eğitim diye bir şey yoktu. Hatta cinsellikten bahsetmek ayıptı. Damat genellikle daha deneyimliydi. Önceden cariyelerle veya fahişelerle tecrübe edinmiştir. Ama gelin tamamen cahil ve korkmuş. Gerdek odasının dışında kadınlar beklerdi. Kulak kabarır, sesler dinlerlerdi. Sabaha karşı bekaret kanının çarşafta olup olmadığını kontrol edeceklerdi. Bu çarşaf sabah bütün akrabalara gösterilirdi. Kan yoksa skandal. Eğer kan olmazsa kız ailesine geri gönderilirdi. Namussuzdur denirdi. Ailesi mahvolurdu. Kimse o kızla evlenmezdi. Bazı kızlar intihar ederdi bu yüzden. İşte korkunç gerçek. Her bakire kızda ilk gecede kanama olmaz. Tıbben kanıtlanmış. Ama Osmanlı'da bu bilinmezdi. Kan yoksa bakire değil, namussuzdur. Bazı kızlar hileler yapardı. Önceden tavuk kanı hazırlarlardı. Eller çabuk çarşafa sürerlerdi. Veya keskin bir iğneyle parmak uçlarını yaralarlardı. Hayatta kalmak için. Bazı damatlar merhametliydi. Eğer çok genç bir gelinse beklerlerdi. O gece sadece uyurlardı. Ama yine de kan gerektiği için sahte kanla çarşafı kirletirlerdi. Gizli tutarlardı. Bazıları acımasızdı. Zorla alırlardı. Gelin ağlar, yalvarır, fayda etmezdi. Tecavüz sayılırdı modern hukukta. Ama o zaman koca hakkı denirdi. Bir 19. yüzyıl kadın anısı şöyle diyor. Gerdek gecem kabusumdu. Adamı tanımıyordum. Korkuyordum. Ağladım. O ilgilenmedi. Sabah çarşafı gösterdiler. Herkes alkışladı. Ben içimden öldüm.
Sabah gelini güvey çıkarma töreni olurdu. Gelin ortaya getirilir, herkes bakardı. Yüzünü görürlerdi. Eğer damat beğenmediyse bu aşamada sesini çıkarabilirdi. Görücüler beni kandırmış, bu kızı istemiyorum. Ama nadiren olurdu. Evlilikten sonra düğün bitti, evlilik başladı. Ama modern evlilik gibi değil. Osmanlı evliliği kadının tamamen erkeğe tabi olduğu bir sistemdi. Gelin kocasının evine gelir. Genellikle kayınvalidenin hükmü altında. Evin en alt basamağıdır. Herkesin emrine amadedir. Kayınvalide ne derse onu yapacak. Görümceler ne isterse onu getirecek. Sabah erken kalkacak. Herkesten önce. Kahvaltıyı hazırlayacak. Evi temizleyecek. Kocasının çamaşırlarını yıkayacak. Öğle yemeği, akşam yemeği. Dinlenme yok. Kocası ne zaman isterse hazır olacak. Cinsel ilişkiyi reddedemez. İslam hukukuna göre kadın kocasının yatağına çağrıldığında gitmelidir. Yoksa günaha girer. Dışarı çıkmak için izin alması gerekir. Kocası izin vermezse eve hapis. Hamama gitmek bile izinle. Akraba ziyaretleri izinle. Bazı kocalar hiç izin vermez. Karıları yıllarca evden çıkmaz. Konuşma hakları sınırlı. Evde bile kocasıyla rahat konuşamaz. Kayınvalide dinler. Her şeyi raporlar. Eğer haddini aşmışsa cezalandırılır. Dayak normal kabul edilir. Şeriat hukuku erkeğe karısını tedip etme hakkı verir. Yani dövebilir. Tabii sınırları var. Yüze vurmak yasak. Kemik kırmak yasak. İzi kalacak şekilde vurmak yasak. Ama hafif dayak serbest. Mahkeme kayıtları dövme davalarıyla dolu. Kadınlar şikayet eder. Kocam sebepsiz dövdü. Hakim sorar. Neden dövdün? Koca der. Sözümü dinlemedi. Hakim çoğunlukla erkeğin yanında. Boşanma kadın için neredeyse imkansız. Erkek 3 kez boş ol derse boşanma gerçekleşir. Ama kadın boşanmak isterse mahkemeye gitmeli ve çok geçerli sebepleri olmalı. Geçerli sebepler. Koca sürekli dayak atıyor, işkence ediyor veya nafaka vermiyor, aç bırakıyor veya cinsel görevini yerine getiremiyor. Sadece bunlar kabul edilir. Sevmiyorum veya mutsuzum sebep değil. Doğum. Evlendikten sonra kadından beklenen çocuk doğurmak. Erkek çocuk, çok sayıda. Bu kadının görevi, varoluş sebebi. İlk 9 ay gebe kalmazsa endişelenmeye başlanır. Kısır mı acaba? Eğer 1-2 yıl gebelik olmazsa kadın suçlanır. Sorun sende denir. Erkekte sorun olabileceği düşünülmez bile. Hamilelik sürecinde kadın yine çalışır. Dinlenme yok. Köylü kadını 9 aylık hamileyken bile tarlada çalışır. Ev işlerini yapar. Ağır yükler taşır. Sonuç?
Düşükler çok yaygın. Doğum anı en tehlikeli andır. Modern hastane yok. Sadece ebe var. Ebe mahallenin yaşlı kadını. Tıbbi eğitimi yok. Deneyimle öğrenmiş. Bazen iyi, bazen felakete yol açıyor. Doğum evde yapılır. Kadınlar toplanır. Koca dışarıda bekler. İçeriden çığlıklar, inlemeler. Saatlerce sürebilir. Bazı doğumlar 24 saat, hatta 48 saat çeker. Komplikasyon olursa çaresizlik. Ebe elinden geleni yapar. Dualar okunur. Muskalar yazılır. Tıbbi müdahale yok. Sezaryen yapılamaz. Eğer bebek ters gelirse genellikle hem bebek hem anne ölür. Anne ölüm oranları inanılmaz yüksek. Tarihi kayıtlar gösteriyor. Her 100 doğumda 5-10 anne ölüyor. Yani her 10-20 doğumda bir ölüm. Modern dünyada bu oran binde 1. Bebek ölümleri daha da yüksek. Her 100 bebekten 30-40'ı bir yaşını görmeden ölüyor. Hastalıklar, enfeksiyonlar, yetersiz beslenme. Bu yüzden Osmanlı kadınları 6, 7, 8 çocuk doğururdu. Çünkü yarısı yaşamayacak. Eğer 8 doğurup 4 yaşatabilirsen şanslısın. Her doğumda ölüm riski. Bir kadın 6 kez hamile kalırsa her birinde %5-10 ölüm riski var. İstatistik acımasız. Çoğu kadın 30'lu yaşlarda ölürdü. Nedeni doğum komplikasyonları. Sonuç: Modern gözle bakılamaz. Osmanlı evliliği modern değerlerimizle tamamen uyumsuz. Çocuk yaşta evlilik. Zorla evlilik. Kadının insan olarak değil, eş ve anne olarak görülmesi. Ama tarihi yargılamak kolay. O dönemin şartlarında insanlar hayatta kalmaya çalışıyordu. Sistemler, kültürler, hukuk. Her şey farklıydı. Modern değerler yoktu. İnsan hakları kavramı yoktu. Bugün bu uygulamaları çocuk istismarı, insan hakları ihlali olarak görüyoruz. Haklı olarak. Ama o insanlar bilmiyordu. Onlar için normaldi. Atalardan gelen, toplumun kabul ettiği. Bir 19. yüzyıl Osmanlı kadını anısında şunu yazmış. 12 yaşında evlendim. Korkmuştum, mutsuzdum. Ama başka seçeneğim yoktu. Zaman içinde alıştım. 8 çocuk doğurdum. Dördü yaşadı. Şimdi 35 yaşındayım. Yaşlı bir kadınım. Hayatım böyleydi. Basit, acımasız, gerçek. Osmanlı evliliği modern romantik evlilik anlayışımızın tam karşıtı. Ama 600 yıl bu sistem işledi. Milyonlarca evlilik yapıldı. Nesiller bu şekilde devam etti. Tarihin bize öğrettiği, insan toplumları sürekli evrilir. Bugün normal olan 100 yıl sonra saçma gelebilir. Bugün saçma gördüğümüz 500 yıl önce evrensel kabuldü. Ve belki en önemli ders: Modern haklarımızın, özgürlüklerimizin değerini bilelim. Çünkü bunlar doğal değil, kazanılmış ve çok da yeni.